Magic Games açılıyor. Açılıyor. Bekliyoruz. Şuradaki kırmızı yazılara dikkat ediyor musunuz? Ay ses amma korkunç. Devam. Ya ben bu sesle oynamam. Sesi kısacağım. Tamam. Şimdi dur. Şuraya alalım. Ay, oyun don. Ha. Ha, dur. Çömelikiz biz değil mi? 0 kişi şu an. Şimdi gidelim bakalım. Ne olacak? Bizi unuttum valla. Ha, odaya çık. Oradan pencereden çıkmamız gerekli. Aa, bu sefer pencereyi kapatmışlar. Ben en son oynadığımda pencere açıktı bu arada. Bu kapı açılmıyor. Ciddiyim. Ne yapacağım? Ben en son oynadığımda böyle bir sorun yoktu ama. 0 kişiyiz olsun. 0 kişiyiz olsun. Bak okullar pencereleri kapatmışlar. Size gidiler sizi. Ya kapı da açılmıyor ki. Aa. Ne yapacağım? Heh, gözlük doğru ya. Gözlüğü alalım. Evet, gözlüğü takalım. Tak tık. Tamam. Her şeyi görebiliriz. Onu mu almamız lazım? 0 kişi hala. Neyse bir şey olmaz. Alalım bunu da. Onu şeyle yapacağız değil mi? Dur tamam, anladım, oyunu kavramaya başladım. Bugün yükledim bu arada oyunu. Ondan pek bilmiyorum. Oynadım ama. Yoksa şimdiye bir sürü... Oley. Çum. Dur. Şöyle. Ya yapamıyorum ya. Bas. Heh. Vıy, kırdım mı? Kırdım evet. Ama buradan değil ya. Diğerini kırsak daha iyi olur. Pçum, kırdım evet. Kırarım ben. Anladın mı? Ben kırabiliyorum. Şunu da kırayım. Pçum. Evet. Puf, çok kötü duman geldi ya. Yani hala sıfır kişiyiz. Ay şu gözlük var ya çok iyi ama birazdan süresi dolacak. Şimdi Hello Neighbor şurada uyuyor. Uyurken. Evet, bu odaya yok, bu oda değil bizim girmemiz gereken oda. Şuralarda bir yer. Önce şu tuzağı kapatalım. İçinde mi tuzak? Durun, bu odaya girmemiz gerekli. Aynen, buradaki tuzağı kapatacağız önce. Kapatalım. Bunu da kapat. Evet.
Hala mı sıfır kişiyiz ya? Hiçbir şey olmaz, üst kata çıkacağız. Üst katta bir oda var, oraya girmemiz gerekli. Ama önce burada şey varsa... Ya üst katta değil de oydu. Şuradan kilidini açacağız. Burada bir kilit var değil mi? Var bir yerde kilit olması gerekli. Yeşil kilit işte şu kilidi. Hala sıfır kişiyiz ama olsun. Burada ekstra bir strese giriyorum. Çünkü canlı böyle kapansın istemiyorum. Çünkü şeyden camlarda kapanıyor da. Tamam. Bu odada mı ya? Yok bu oda... Dur şunu alalım. Evet bunlar önemlidir belki. <laughs> Yani önemli değil de altın gibi bir şey yani locuklarım. Şurada da var, bunu da alalım. Yani oyunlarda hep böyle altınlar falan olur ya, onlar o burada da var, alalım. <laughs> Zengin olduk. Onlar gibi. Ama altın değil. Alt. <gasps> Dur. Ben aşağı kata ne ara indim ya? Şu odaya gir. Yok bu odaya değil. Bu odaya mı acaba? Bu odaya... Dur şurada şey var, bunu da alalım. Ay biraz korkmaya başladım valla. Ya gelin artık, siz gelince korkmuyorum ya. Şimdi Morphozu uyanır. Hello neighbor'cığımız. Hello neighbor amcamız uyanır falan. Yani ya üst katta da bir şey yok ki, ben ne yapacağım anlamadım valla. Şu odaya mı girsek? Ay burada bir şey yoktur. Mutfak burası. Mutfak. Ay bu mutfağı hatırlıyorum. Hello Neighbor'ın hikayesini biliyor musunuz? Aslında adam kötü biri değil. Çok tatlı bir adamdır kendisi. Korkutucu değil de karısını kaybettikten sonra ve erkek çocuğu kız çocuğunu uçurumdan değil de evin damından attıktan sonra olaylar değişti. Hello Neighbor kafayı yedi. Ve ben bu hikayeyi 6 yaşındayken izledim. Hangi akla hizmet gittim izledim. Gece de uyudum ama zar zor uyudum. Yani kendimi korkuttum ve hala hatırlıyorum. İyi ki hatırlıyorum. Tekrar izlemeye yani o travmayı tekrar izlenmek gerçekten aslında korkunç değil, üzücü ya. Bayağı üzücü. Hiç kimse gelmedi. Ne yapacağımı da anlamadım. Oyunu bilen varsa yardım ederlerdi gelen kişiler. Dur şu odaya girip. Hep de girmediğim odalar zaten girmem gerekmeyen odalar oluyor. Çünkü niye banyo... Ben bir şey diyeceğim, belki vardır, saklamışlardır bu arada, olabilir ama sanmıyorum. Şu gözlük olsaydı iyiydi ya. Şimdi yok, vazgeçtim kamerayla. Şimdi bir kanıt bulmamız gerekli bizim. Üst kata çıksam ne kanıtı bulacağım? Aa, şu dolabın içi. Hayır. Ya bu dolabın içi saklanmak için bu dolap önemli çocuklarım. Hala hiç kimse gelmedi. Aa.
Aa, ben bu odaya girmemişim. Tamam tamam, iyi, kapat kapıyı. Hello Neighbor amcamız gelmesin. Evet, buralar bir şey yok. Dolapları da açıyorum. Şunu da alalım. Evet. Ay, kapı niye açılmış? Kendi kendine bana sormadan açılma kapı. Aa, ayıp. Ayıp, açılıyor bana sormadan. Burada. Tamam, sonunda püf noktayı anladım. Tuzakları da kapatıyoruz bu arada. Evet, bir kişi geldi. Yeni attığım videoyu izlesene. İzlerim de şey, şu anda Hello Neighbor oynuyorum. Birazdan izlerim Louise. İşin püf noktasını buldu. Ay odam. Aa, dur, işin püf noktasını buldum ben. Louise, sen bu oyunu daha önce oynadın mı? Hello Neighbor'ın 12 yaşı değil de 7 yaşını yükledim. Yine de biraz ürpertici. Çocukluk anısını falan hatırlıyor falan. Çocukluk anısıyla alakalı Nicky midir Nicky? Evet. Ne? Bitirdin mi? Öyle bir şeyleri var. Ya şimdi ben <laughs> nereye gideceğim ya? Ama hatırlamıyor musun? He. Tamam. <laughs> Ya keşke hatırlasaydım, bana yardımcı olurdun. Neyse. Ben arayayım. Şimdi o. Bu dam odam değilmiş. Hello Neighbor'ın hikayesini biliyor musun? Adam aslında kötü birisi değil. Sen odam yok. Odam bu dam değilmiş. Kötü biri değil. En son 3 yıl falan oldu. <laughs> Ha, yani tam 7 yaşındayken 7 yaş oyununu oynamışsın. Anladım. Burada bir şey bulamadık. Çıkmadı buradan. Ama güzel ilerliyoruz bence. Açalım bakalım. Burada kalbim şu anda küt küt atıyor. Burası neymiş? Açalım. Çocukların yatak odası mı acaba? Aa, şurada bir şey mi? <gasps> Bunu alalım, bunu alalım. Altın gibi. Altın yerine geliyor bu. Süt severim. Süt alabiliyor muyum? Hayır, hayır alamıyorum. Şimdi niye süt alamıyorum ya? Önüme çıkmasın. Korku. <laughs> Gerçekten mi? <laughs> Ya bilmiyorum aslında, ben de <laughs> korkuyorum. Aa, alalım, yemektir. Güzel güzel. Attık ama neyse, bir şey olmaz herhalde. Dur, bu dolap saklanmak için. Dolaplar saklanmak için, o yüzden dolapları açmayayım. Aa, dur. Yok, hayır. Geri başladığım yer burası. Burada gerçekten söylediğim gibi öne çıkıyor ama benim bildiğim ya Scary Teacher'daki gibi böyle şey nerede dolaştığını görebilsek çok iyi olurdu ama yok, göremiyoruz işte. Ben bu tuzağı kapatmışımdır. Ya buraya girip çıkıyorum, ne yapacağım ben şimdi hiç. Aa dur, şu camı kırıp girsem diyecektim de. Nereye gideceğim zaten? Şey, Hello Neighbor'ın evinde aslında.
Dama çıkayım bari. Tekrar belki bir şeyler buluruz. Ay öne çıkıyor mu öyle? Ben en son hamakta uyuduğunu biliyorum Hello Neighbor amcamın. Canımdan at. Camdan mı? Atla. <gasps> Bir şey buldum. Bir saniye. Camdan atla dedin ama buldum. İyi ki dama çıkmışım. Durun, şurada tuzak var. Basılı tutalım. Evet, burada Hello Neighbor amcamız olamaz. Aa, girmiyor. Sinir oldum. Heh, doğru bu. Şurada tuzak var. Dikkat edelim. Tuzakları kapatmamız lazım. Mıstık kırdım ama. <laughs> Anahtarı buldum. Sen tuzak şey kapatma şeysi var mı burada? Var mı acaba? <gasps> Ha, ben benim aklıma ne yapacağım? Dolap dolap. <gasps> Hello Neighbor geldi. Eğilerek yürü. Selam. Selam, Hello Neighbor geldi. Vallahi de billahi de dolabın içinde saklanıyorum. Selam sabır. Hello Neighbor. <laughs> Hello Neighbor geldi. Tuzağı önce kapatmam gerekliydi. Ben ne hakla hizmet yaptım onu ya. Hay ben benim aklıma çok iyiyim ya. Dur gitmiş. Dur tuzak. Dur. Kapının Aa, Allah. Biz yine dolapta iki kişi olduk. Geri geldi. <gasps> Gitmemiş. Vay vay vay. Korkuyorum. <laughs> Vay seni vay. Bana hırsız diyor. Vay püh püh. <laughs> Bozuldu. <laughs> Bir saniye tuzak. Dur, bu adam gitmedi. Ben buna inanmıyorum. Altıma <laughs> yapıyorum. Gerçekten. <laughs> Altına mı yapacaksın? Yok Louis, asla yapmazsın. Ben bile o kadar korkmuyorum. Oynayan benim ama. Gerçi sen de izliyorsun. Kankamın lafı. Neyse. Yok ya, altına yapmazsın ya. Tekrar bir kişi olduk. Üzüldüm ama neyse. Alırız iki kişi, üç kişi, dört kişi falan. Şakasına yapıyoruz. He tamam, iyi bari. Yalnız benim de kalbim o kadar hızlı çarpmıyor değil şimdi. Artık Hello Neighbor amcamız gitmiştir diye düşünüyorum. Ne yapacağız? Camdan atlayacağım. Vallahi tek çarem camdan. Pçum. <laughs> Tamam, camdan atlayacağım. Sonra eve... Ya ne oldu? Hay ben.
Tamam. Dur. Hello Neighbor gelirse şimdi korkuyorum. Kır onu. Neyi kırayım? Tamam, kırıyorum. Çum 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 çum. He, şuradakini mi? Eğilerek yürü. Eğilerek mi yürüyeyim? Zaten eğilerek diye biliyorum ben. <laughs> Korkuyorum vallahi cidden. Şuradaki tuzağa gelmemem lazım. Ehe, tamam. Eğiliyorum şu an. Öyle bir korkuyorum ki anlatamam. Sessiz oluyorum. Tamam. <laughs> Sessiz oluyorum. Ay. Allah, kafamı çarptı. Oh kurt. Dur, şuradan tuzağı kapatmam gerekli benim. Adam örümcek çıktı. Duvarda ayak izi. Evet ya. <laughs> Çok korkuyorum ama şunu kapatmadan içim rahat etmeyecek. Kapattım. Tuzaklar yok artık. Tuzak yok. Oh oh. Oradaki anahtarı almaya gidiyoruz şimdi. Çok korkuyorum. Ya bir şey... Ya at şunu gitsin. Bir şey söyleyeceğim. Bu adam nasıl 2 saniyede yukarıya çıktı anlamadım. Dur. İşte anahtarı aldık. Oley. Evet. Şimdi hangi yerdeydi o yeşil kapı? <sighs> Çok korkuyorum. <laughs> Hangi yerdeydi? O damda değildi bu arada. Orada olabilir. Ben bunu çanta gibi sak... Anladın mı? Dur. Ha, şöyle evet, Scary Teacher'daki gibi. Bu tarafa mı? Oradan eve gidiyoruz. Doğru ya. Ya bu adam ne ara dama çıktı ya? Burada bir şey... <gasps> Kapı var ya. Burada kapı var. Kapı varmış. Örümcek adam up sürüm hello neighbor. Neighbor. <gasps> Oy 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 oy. Korkuyorum ama şurada kapı var. Şimdi ben buraya nasıl çıkacağım? Harika oldu. Değil mi? Bir merdiven. Merdiven var mıdır bir yerde merdiven? Merdiven. Merdiven bulmak lazım şimdi. Merdiven, merdiven. Örümcek bu. Örümcek mi? Örümcek nereden bulayım? Ben örümcekten korkarım. Bu taraftan mı peki? Örümcek. Örümceği nereden bulduğunu hatırlıyor musun Louise'cim? Adamın laboratuvarında olabilir mi Hello Neighbor amcamızın? Dur bir saniye.
Burada mıdır? Şu kutunun içine bakalım mı derken kutunun orada siyah bir şey gördüm. At gitsin, şu kutu işimize yaramıyor. Örümcek ısırırsa sen de örümcek adam. <gasps> Ya hayır, örümcek adam olmak istemiyorum ben. Sevmem ben örümcek. Böcek sevmem. Benim böcek travmam var. Böcek travmam yok da ben böceklerden çok fena korkarım. Ama nasıl? Ya gereksiz gereksiz kutular alıyorum. Ya. Ama oyunda örümcek adam mı olmamız gerekiyor bu arada? Şunu alırsam üstüne çıkılabiliyor mu bunun? Yok çık. Dur, dur, oradan eğilmeden yürümeyi deneyeceğim. Nerede? Örümcek Hello Neighbor amcamın şey izleri. Bu sefer yok yürünmüyor. Aa, dur çömeleyim yine. Senin adın Toca Life Lu mu yoksa Toka Fela Lu mu? Benim adım Toca Life Lu. Yani sadece Lu. F değil Louis'cim. Dur. Ne yapacaktık unuttum. Ha, eğileceğiz. Eğileceğiz. Ne yapacağız? Şimdi şuradan Hello Neighbor amcamızın evine gitmemiz gerekli. Çünkü orada yeşil bir kapı var. Oradaki kapıyı bu anahtarla açacağız. Felu sanıyordum. <laughs> Aa! Öğrenmiş oldum. Benim adım Lu. Evet. Ay, ay. Tamam, sakin. Hello Neighbor amcamızın evine gidiyoruz. Ev de yalnız hoşmuş bu arada, beğendim. Villada yaşamış, güzel. <laughs> İnelim, inelim, inelim. Ya evde merdiven bulursak daha iyi olur. Ben örümcek adam olmak istemiyorum ya. Buradan. Ya burası neresi kardeşim? Hello Neighbor dövmek vardı oyunda, bir şey fırlat. Hı? Var mı Scary Teacher'daki gibi mi? Ay, heh, işte bu. Tamam, açtık. Oh işte. Kapı, neden bu kapılar sürekli benim yüzüme çarpıyor? Evet, physically alalım. Fotosunu çıkalım. Oo. Ses aç. Yok, ses açmaktan vazgeçtim. Babamla alışverişe gidip arkadaşım Maggle ile arkadaşlığımız gündü. Oğlu Enzo'yu oyunlara benden de düşkündü, iyi bir gibi görünüyordu. Ta ki Aaron ne? O, bir şey söyleyeceğim. O yüz bana bir yerden tanıdık geliyor. Bu arkadaşı sanırım. Bu da Hello Neighbor. Sonra Martol Böyle için mücadele ederek kapıyı çıkardı. Onun etrafındaki arkanı kolla dediği zengin çocuğun Aaron'dan korktuğunu o an fark etti. Hayır, bu sensin. Şapkalı sensin. Şapkalı yok ya. Şapka, bu daha çok Hello Neighbor'a benziyor bu arada. Gözlüklü olan benim. Yandaki korkmuş ifadeli olan benim bence. Çenesine baksana, bence diğeri benim. Ama bilmiyorum. Bence bu daha çok Hello Neighbor'a benziyor. Aferin bana. Aferin bana. Aa, koşma şeyini kullanmıyorum. Ama neyse, 3 yıldız da olur, 2 yıldız da olur. Hadi bakalım diğer kısmına. Birinci bölümde gözüküyor. Birinci bölümde mi gözüküyor? Ne gözüküyor? Nicky'nin makarnasına yardım etmek eğlenceli miydi? Evet. Ya dur, canlıdayım ben. Çıkmam gerekli buradan. Ya oyna. Ya keşke puan verseydim. Benim videomu izle şimdi. Şimdi mi? Ama nasıl? Canlıdayım. Girip çıkabiliyor muyum? Tamam, deneyeceğim bir saniye. 2 dakika. Tamam. Umarım canlı kapanmaz. Heh, kapanmadı. Yönelikler. Bir saniye, yorumlar gitsin. Heh. Bu sanırım.
Like I want you, baby. Don't need me like I need you now. Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the.
Ay, çok kedi kuyruğu mu? <laughs> Çok tatlı. Yalnız o kedi kuyruğu muydu? Çok tatlışsın. Yorum yapacağım. Güzel mi? Çok güzel. APT. Evet, APT ama ben APT'yi pek sevmiyorum. Geçen sene kızlar APT hayranıydı ama ben o kadar sevmiyordum. Rose Bruno. Evet, biliyorum. <laughs> Blackpink'i biliyor musun? Güzel olmuş.
Ay. Evet kız kardeşim. <laughs> Senin de ne kadar çok kardeşin varmış. Ben tek çocuğum. Sen çok şanslısın. Abi olduğun için. Keşke ben de abla olsaydım ama ben tek çocuğum. Gerçi dur. Sonra bizim şeyimizi onlara veriyorlar. Yok keşke benim bir ablam olsaydı. Ne? Uuu, 4 tane mi? Gerçi ben niye o kadar şok oluyorum ki? 5 tane kardeşi olan da var yani. Benim şok olmam garip. Tuhaf. Tuhafım ben. Hello Neighbor amcamıza geri dönüyoruz.